Arkadaşıma bana bunları söyleme imkanı verdiği için teşekkür ediyorum.
Peki. Bir başka
Bir eleştiri olarak kabul etmiyorum. Yani benim söylemlerimin bir tasdiki olarak nitelendiriyor.
Anladım.
Altında örtülü olarak o yatıyor.
Anladım. Şimdi izleyicilerimizden program süremizin uzatılmasına yönelik talepler geliyor ama bu pek mümkün değil çünkü arkasından hemen bir başka program başlayacak.
Çünkü ben açıkça söylüyorum.
Bir başka izleyicimiz de diyor ki Maliye Bakanı bavulla getir vergi yok, hesap sormayacağım, nereden buldun diye sormayacağım diyor. Siz de kayıt dışını kayıt içine alsak diyorsunuz. Nasıl olacak bu, birbirinizle örtüşmüyor musunuz diye sormuş.
Ha. Benim bir deyimim daha var. Halkımız bilir. Götürene maşallah, götüremeyene inşallah modeli. Dolayısıyla bu modelde şimdi Sayın Maliye Bakanı da bizim dostumuz, arkadaşımız, birlikte çalıştığımız konusunda meslekten gelme bir arkadaşımız yani. Bunun anlamı, ey güzel hırsızlar, ey güzel götürenler, bizim sizin hırsızlık paralarınıza çok ihtiyacımız var, getirin şu paraları. Yani Türkiye'nin ihtiyacı hırsızın çaldığı paraların geriye gelmesiyle <laughs> kapanacaksa iyi bir yöntem. Evvela çaldırma, evvela götürtürme. Ondan sonra hırsızdan da getir paraları dedirtme. İşte kayıtlı ekonomi bunların götürmesini engelleyecek. Bir daha böyle götürdün getir bilmem ne. Aman gözünün yağını yiyeyim. Senden hesap filan sormayacağız. Yok arkadaş. Alın da kaçar mı? Ha, devlet süreklidir. Türkiye Cumhuriyeti itibarını disiplininden alır. Almak durumundadır. Her konuda mali disiplini olacak, ekonomik disiplini olacak, ülkesinde disiplin olacak, güvenliğinde disiplin olacak, sağlığında disiplin olacak, eğitiminde disiplin olacak. Tabii bu çağdaş bir disiplin anlayışı içerisinde yeniden dizayn edilmesi gereken konular. Yani götürene diyorsun ki arkadaş ne olur getir şu paraları, seni affettim. Ya adamla diyorsun ki arkadaş silahını bırak. Adamın götürdüğü para, elindeki silah. Adam hiç elindeki yeşil yeşil doları bırakır mı? O her şeyi hallediyor dolar. Dünyada 3 tane yeşil var. Cennetin yeşili, doların yeşili, bir de tabiatın yeşili. Oh, o yeşille neler yapıyor adam Allah! Sen de diyorsun ki getir paraları bana ver. Yok ya.
Peki. Son soruda başta reklam arasından önceki soruyla kapatalım isterseniz. Yarın ne olacak? Yani yarın derken pazartesini kastetmiyorum tabii ama kısa vadede Türkiye neler bekliyor? Bu kriz nasıl sonuçlar doğurur? Veya Türkiye tam olarak krize yakalandı mı?
Yani biz Türkiye olarak çok krizler geçirdik. Çok devlet sürekli, çok sürekli devletimiz, Allah'a çok şükür Türkiye'de düşünen insanlar da var.
Paniğe gerek yok diyorsun.
Bu sorunları çözecek kapasitemiz de var. Yeter ki uygun zamanda uygun davranışlarda bulunalım. Biz de bu amaçla hükümete gerekli uyarılarda bulunuyoruz. Bu hükümet bizim hükümetimizdir. Onun başarılı olması, Türk insanının mutlu olmasıyla eş anlamlıdır. Asla onların şeyine, tekerine çomak sokmak gibi bir olayımız yok. Yeni dengeler kurulacaktır. Bu yeni dengeler içerisinde Türkiye yerini bulacaktır. Ekonomik olaraktan tabii ki bol miktarda işletmemizin kapanması söz konusudur. Kaldı ki ilk 8 ayda KOBİ'lerin %63'ü kapanmıştır.
Türkiye Odalar Birliği'nin kayıtlarına göre, bakın anketlere göre demiyorum, kayda göre %63 kapanmış. Yani bu KOBİ'ler, kapanan KOBİ'lerde işsiz kalan insanlar, fabrikalarda işsiz kalan insanların gözyaşını, alın terini, acılarını kim dindirebilir?
Peki. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz dindiririz. Hiç endişeniz olmasın.
Peki. Evet sevgili izleyenler, şimdiki zamanda Profesör Osman Altuğ'u ağırladık. Ekonomik krizi ve bunun Türkiye'ye yansımalarını değerlendirmeye çalıştık. Gelecek Perşembe yine ekranlarınızda olacağız. Lütfen bilimden, edebiyattan ve kitaptan ayrılmayın efendim. İyi akşamlar.